beIN Sports ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün özel röportaj konuğumuz Amedspor'un yıldız golcüsü ve aslında hepimizin yakından tanıdığı bir isim Mbaye Diagne. Öncelikle hoş geldin ve röportaj talebimizi kırmadığın için hem sana hem de Amedspor'a çok teşekkür ediyoruz.
Thank you so much. Welcome.
Suudi Arabistan'daki başarılı bir dönemin ardından yeniden Türkiye'desin. Öncelikle Amedspor'a gelmendeki en büyük etken neydi ve transfer sürecin nasıl gerçekleşti?
Yeah, it's happening very quickly. I was in vacation in my country, Senegal.
Aslında buraya geliş sürecim çok hızlı oldu.
After that, I received one call.
Senegal'de tatildeydim yazın.
One agent called me speaking about Amedspor.
Tatilde arkadaşımla beraber deniz kenarındayken bir telefon geldi bir menajerin birinden.
In reality, I
Amedspor'un benimle ilgilendiğinden bahsettiler.
don't believe before. I
Ben de en başta açıkçası hani çok ciddiye almadım onun bu söylemesini.
said, I in vacation, so I see after.
Çok da inanmadım ve önemsemedim.
And they continue to call me, and they push a lot with my manager.
Günün sonunda bir de tatildeydim. Çok da şey yapmadım. Bakalım deyip geçiştirdim. Sonra menajer ısrarla aramalarını sürdürdü.
So he said, why I don't go back to Turkey?
Sonra kendi menajerimle de tekrar bir daha görüştüm.
So I check about Amedspor.
Ondan sonra işin ciddi olduğunu anladım. Ciddi olduğunu anladıktan sonra ise Amedspor'u araştırmaya başladım.
I like the city is great, the fans a lot.
İnternette burada oynamış, bu ligde oynamış arkadaşlarımdan olsun, Türkiye'de oynayan arkadaşlarımdan soruşturdum.
So after I decided to come with my family.
Taraftarının ne kadar büyük olduğunu fark ettim ve şehrin de çok güzel olduğunu duydum. Bunun üzerine transferim buraya gerçekleşti.
Evet, Diyarbakır gerçekten futbolun çok güçlü yaşandığı bir şehir. Söylediğin gibi seni de büyük bir coşkuyla karşıladılar. Burayı nasıl buldun? Maçlar ve antrenmanlar dışında nasıl vakit geçiriyorsun Diyarbakır'da?
Right now, I doesn't go out a lot. I always after the training, I say to my hotel, and
Şimdilik açıkçası pek çıkmadım şehirde. Sadece birkaç yerde yemek yedim. Genel olarak buradaki hayatım şu ana kadar antrenmanlarına ve evden antrenmana olacak şekilde.
it's very hard. So I take little bit enjoy my time to training to go out because for penalty I come from Senegal here.
Bir de benim için açıkçası biraz zor. Çünkü buraya gelişim çok hızlı oldu. Eşyalarımı yanımda getirememiştim.
I don't come bring with my bag.
Milli takım arasındaki izinde hocamızdan izin alıp Arabistan'a döndüm.
I don't have nothing. So I wait to now after my free day.
Oradaki eşyalarımı aldım. Sonra İtalya'ya gittim. Oradan başka eşyalarımı aldım.
I try to last time I go to Saudi Arabia to take all my luggage in Italy.
Sonra tekrar buraya geldim. Hani biraz benim için karmaşık oldu o süreç.
So for sure after I will go out, enjoy a little bit this.
Tabii ki şehrin güzel olduğunu biliyorum. Zamanım oluştuğu zaman şehri tanımak için daha da çok dolaşacağım.
Türk mutfağına yabancı değilsin aslında. Burada şu ana kadar tattığın en güzel yemek neydi?
Here, I like the kebab, it's good. So I like rice, I like chicken.
Favorimin tabii ki kebap ama aynı zamanda pilavı, tavuğu da çok seviyorum.
You know, Turkish food is very good, so I like, I know already.
Türk yemekleri zaten çok güzel. Ben de çok beğeniyorum, severek Türk yemeklerini tadıyorum.
So I enjoy the food.
Bazen kendim de evde yemek yaptığım oluyor.
Sometimes I cook, so that's it.
Genel olarak baktığımızda makarna, pilav, tavuk, İtalyan yemeklerini de çok yapıyorum. Yemekle olan ilişkim bu şekilde.
Peki tekrar lige dönelim o zaman. Milli araya moralli girdiniz. Amedspor bu sezona büyük hedeflerle başladı. Kendi hedeflerinle bu hedefler nasıl örtüşüyor? Ve Amedspor'u Süper Lig'e çıkarıp yeniden Süper Lig'de gol kralı olacak mısın?
Yes, my target is very, everybody know I am here to win. I like win.
Evet, tabii ki hedefimiz çok büyük.
I want to be champion, to go Super League for next year.
Benim de hedefim tabii ki öncelikle her maçımızı yenmek.
I want to play in Super League again.
Ben yenmeyi çok seviyorum. Buraya gelmeden önce Süper Lig'den de bana birkaç teklif geldi.
I have a lot requests before I come here, team from Super League, but I choose this because I like challenge.
Ancak burayla görüşümde buranın hedefinin ne kadar ciddi olduğunu anladığım andan itibaren ben burayla ilerlemek istedim.
So I want to show them journey is here again and to score a lot.
Burayı da bu sebepten ötürü seçtim. Ama şunu söyleyebilirim ki tabii ki çok gol atacağız. Ben de çok gol atacağım.
For sure, I will score a lot, I'm sure, inshallah.
Gelecek sezon Süper Lig'de olacağız. Tekrar Süper Lig'de oynamayı da istiyorum ve bu takım da Süper Lig'de bulunmayı hak ediyor.
And next year we will see Super League, inshallah.
Kasımpaşa döneminde Trezeguet ile oldukça iyi bir uyum yakalamıştın. Bu sene de bu uyumu burada Dia Saba ile görecek miyiz? Takımın hücum hattı hakkında neler düşünüyorsun?
Yes, it's me and Trezeguet, we know each other because we work 1 year together. And
Evet, Trezeguet ile bir yıl beraber oynadık.
we have good communication, good relation after training, outside pitch.
Onunla iletişimimiz, ilişkimiz çok iyiydi. Antrenmanlarda olsun, saha içinde olsun, saha dışında olsun çok beraber vakit geçiriyorduk. Şu an Dia Saba'yla da alakalı olarak şu an ben takımda yeniyim, Dia Saba da yeni geldi.
So it's good player, Trezeguet. And Dia Saba is normal now.
Birbirimiz için zaman lazım ama tabii ki güzel bir başlangıç yaptık onunla.
We are nobody, we are new here, me and him.
Güzel bir iletişimimiz var.
So I think next match will be better, him and me.
Henüz dışarıda yemek yemeye çıkmadık. Ancak bu ilişkimiz zamanla gelişecek. Onunla beraber çok gol atacağımıza inanıyorum. O benim gol atmama çok yardımda bulunacak, bunu biliyorum.
So we will score a lot, me and him.
Ben onun goller atmasında yardımda bulunacağım, bunu da biliyorum.
I will help him to score, he will help me to score.
İkimizin de hedefi aynı. Biz buraya şampiyon olmak için geldik.
So we are here for one thing, to help Amedspor to win, to be champion.
Biz bu takımla sözleşme imzalamadan önce şampiyonluk hedefini parola bilerek geldik.
So we have same target.
İkimizin de amacı aynı ve beraber çalışarak elimizden gelen en iyisini yaparak Amedspor'u güzel yerlere taşıyacağız.
So inshallah we will work together.
Senin için aslında futbol seyyahı diyebiliriz. Çok farklı ülkelerde, farklı liglerde forma giydin. Bu kadar farklı kültürlere nasıl kolayca adapte olup da kendini her ligde ispatlayabildin? Bunu sormak istiyorum özellikle.
Yes, was hard and
Tabii ki hani bu benim sürekli seyahat halinde olmam, farklı yerlerde olmam benim için zor zamanlardı, aynı zamanda da güzel zamanlardı.
was hard, was good sometime, and I'm happy see my career of football.
Dönüp bu kariyerime baktığım zaman mutluluk görüyorum, başka hiçbir şey görmüyorum.
So a lot of sacrifice.
Kariyerimde bütün bu gördüğüm yerlerin bana çok faydası oldu.
So I know I play a lot of team, a lot of country, I played.
Çok yerlerde bulundum ve tabii ki bunlar benim tecrübelenip daha bir oyuncu olmamda büyük rol oynadı.
This make me today.
Ben yine tabii ki böyle bu şekilde devam edeceğim.
I have this experience. This make me where I am today.
Futbolu çok seviyorum, futbol oynamayı da çok seviyorum. Bu şekilde devam edeceğim.
So
Suudi Arabistan'da önce El Kadisiyah ile gol kralı olup takımını Pro Lig'e çıkardın. Ardından Neom'a transferin gerçekleşti. Şunu sormak istiyorum. Son dönemde Suudi Ligi'ne Türk oyuncuların da talebi olmaya başladı, tercihi olmaya başladı. Yusuf Akçiçek El Hilal'e transfer oldu. Aynı zamanda Barış Alper Yılmaz'ın Neom iddiaları gündemde yer alıyor hala. Senin oraya gitmeyi düşünenlere bir önerin olur mu? Neler söylersin?
Yes, now the league in Arabia Saudita is very good now. Everybody running to go there. Now the people start to look their league.
Şu an Arabistan Ligi'ne baktığımızda ligin çok iyi olduğunu görüyoruz ve dünya tarafından da artık daha çok insan izlemeye başladı.
So have big player there, and they pay a lot money.
Çünkü ligin kalitesi iyi oyuncuların katılımından ötürü çok daha fazla yükseldi ve ligin ekonomisi de çok fazla yükseldi.
So we have to know something because the football is work.
İyi bir ekonomik meblağlar var şu an Arabistan'da.
Nobody work for nothing.
Bir de baktığımız zaman futbol aslında bir iş ve herkes yaptığı işin karşılığını almak ister bütün taraflar olarak.
Nobody work without money. So I see they're talking a lot about Barış. I talk with one player from Neom.
Neom'dan biriyle hatta konuştum bir arkadaşımla Barış'ın gidişiyle, orasının transferiyle alakalı.
I see they like Barış. I speak about him good.
Ben Barış'ın oraya giderse eğer onun için çok iyi olacağını düşünüyorum.
He's a good player. He's young.
Çünkü Neom çok iyi bir takım ve şehir inanılmaz derecede güzel bir şehir.
So if he go there now, he will play well because Neom
Ben Barış'ın yerinde olsaydım açıkçası gitmeyi isterdim ve gitmek için uğraşırdım.
is in one most team is from the government is big team and good city.
Tabii bu hayat, hayatta bazen bazı kapılar kapanır, bazı kapılar açılır. Şu an bu Barış için bence açılan kapılardan biri.
It's not big city like Riyadh, but it's good city and it's good people also.
Neom'un kendisini istemesi, Barış'ı oraya istemesi bence onun için çok çok güzel bir şey.
So if me, I am Barış, I go directly.
Çünkü Arabistan çok güzel bir yer.
So because
Ben orada 2 yıl geçirdim ve 2 yılın tadını çıkara çıkara geçirdim.
the life sometimes everything open for you, sometimes everything closed for you.
İki güzel sezon geçirdim. 2 yılda iki şampiyonluk gördüm. 40 gol attım.
So this is lucky to have one team most like Neom to want you, to give you a lot of money.
Gol kralı oldum. Baktığım zaman Süper Lig'de de tabii ki direkt oynamak isterdim ama günün sonunda buradayım çünkü burada bir şampiyonluk hedefi var. Ben bir hedef için oynamayı tercih ediyorum.
This money is good for you, for your family.
Bir başarı uğruna mücadele etmeyi tercih ediyorum.
So
O yüzden ben de buradayım.
Peki yeniden Süper Lig günlerine dönelim. Türkiye'ye geldiğinde Kasımpaşa formasıyla dikkat çekip Galatasaray'a 13 milyon euroluk bir bedelle transfer olmuştun. Bugün futbol piyasası çok yükseldi. Sence o günkü Diagne bugünün piyasasında transfer olsa ne kadara giderdi?
yeah, but depend the age also is counting because their time I have 26 years, so it's different now. If now I am 26 years, sure they will pay more.
Ya tabii ki o günün şartlarıyla bugünün şartları çok farklı. Ama ben o dönemde Kasımpaşa'ya transfer olduğum zaman Kasımpaşa'dan Galatasaray'a transfer olduğum zaman 26 yaşındaydım.
You understand? Depend what you doing, because their time is got a lot too, 31.
Bugünün şartlarında bakarsak bugün 26 yaşında olsaydım ve aynı performansı göstermiş olsaydım tabii ki bence daha fazla bir meblağla transfer olurdum.
So 32, yeah. Because normal, their time 30 million is too much, it's a lot.
Çünkü çok gol atıyordum. O dönemde 32 gol attım yanlış hatırlamıyorsam.
Now the football change. Now the transfer is a lot, the budget is too much.
Bu 32 gol tabii ki şeyini yükseltti.
Look today they speak about Aubameyang, 70 million.
Ama bugün de baktığımızda futbol da çok değişti. Bugün ligde 70 milyon euroların döndüğünü görüyoruz.
So if their time me, I play like this time, sure he will pay 40 million for me.
Ben bugün 26 yaşında biri olarak aynı performansla transfer olsaydım tahminimce 40 milyon civarında bir transfer olacağını düşünüyorum.
So because <laughs> I score a lot of goal their time for every, I have a lot of team, Beşiktaş, Fenerbahçe, outside, they want me.
Çünkü çok gol atmıştım. O dönemde beni Beşiktaş, Fenerbahçe gibi başka büyük takımlar da istediler. Ancak ben Galatasaray'ı seçtim. Çünkü Galatasaray'ı çok seviyordum.
I choose to go Galatasaray.
Mesela bugün baktığımızda Barış Alper için 50 milyon istiyor.
So because I like
Belki o dönemde Barış Alper Yılmaz olsaydı ve aynı performansı ortaya koysaydı belki 50 değil 20 olacaktı.
but this is the football, football change. That's why I say Barış today have 50 million, they want him. Maybe tomorrow football change.
Ama bu futbol, belki bugün meblağlar çok yüksek, yarın çok düşük olacak, bilemeyiz.
Nobody can pay him 20 million.
Ben kendim baktığım, geçmişe baktığım zaman açıkçası hiçbir şikayetim yok.
Football every time balance is like that.
Belki bugün olsaydı daha fazla kazanabilirdim.
Alhamdulillah, I am not say nothing to say because if I look my career, I am happy with this.
Evet, doğru. Ama bunun için ben şükrediyorum. Tanrı'nın bana verdikleriyle çok mutluyum. Bunun için şükrediyorum.
Aradan yıllar geçmesine rağmen kırılmayan bir rekordan bahsetmek istiyorum. Süper Lig'de bir sezonda en fazla gol atan yabancı futbolcu rekoru hala sana ait. Yakın zamanda bu rekoru kıracak bir oyuncu görüyor musun?
Yeah, but until now nobody scoring more than me.
Evet, şu ana kadar bu rekorumu kimse kıramadı.
And nobody until now. I am the first one who scored goal, stranger player.
Bu kadar sayıda gol atmak gerçekten kolay değil ama tabii ki bir gün bu rekor birileri tarafından kırılacak. Ama şu ana kadar ben buradayım.
Yeah, and it's not easy to score this one season.
O rekoru benim ismimin üstüne kimse geçemedi. Bu yüzden tabii ki çok mutluyum.
I hope so one.
Süper Lig'de birçok dünya yıldızı forma giyiyor. Eski takımım Galatasaray'da da Mauro Icardi ve Victor Osimhen hala Süper Lig'de iz bırakmaya devam ediyorlar. Sen Galatasaray'ın hücum hattını nasıl değerlendirirsin? Neler düşünüyorsun onlar hakkında?
Bro, it's now the football, what I say, what I think. My opinion is Icardi and Osimhen is not same because Icardi before is better.
Evet, bu konuyla ilgili düşüncem Icardi ve Osimhen aslında ikisi de birbirinden çok farklı oyuncular. Ya bir de baktığımız zaman geçmişte Icardi çok iyiydi.
Now, if we're talking about now, Osimhen is much better.
Tabii ki çok iyi bir oyuncuydu. Ama bugün soracak olursanız bugün şartlarında Osimhen bence daha iyi bir oyuncu.
So Osimhen is young, physically running, scoring, so he's complete striker.
Çünkü Osimhen çok hızlı, çok dayanıklı, çok süratli bir oyuncu. Icardi kendi zamanında Inter'deki olduğu zamanlarda özellikle mükemmel bir oyuncuydu.
So Icardi now is not like Icardi before.
O zamanlarda çok iyiydi.
I'm sorry, but he's a very good player.
Galatasaray'ın taktiksel olarak hani nasıl bir şekilde ilerleyeceğini bilmiyorum.
Icardi, I saw him when he played in Inter.
İki santrafor beraber mi ilerleyecekler yoksa tek santrafor mu olacak onu bilmiyorum.
This is Icardi, Icardi I know. So
Ama Osimhen'e baktığımda aslında hani Osimhen de benim gibi büyük bir oyuncu.
I don't know what the Galatasaray tactical, I don't know if they play two now, two striker, but I think that every time they play one striker.
Çok koşuyor, çok skor kaydediyor, çok iyi zıplıyor. Aynı zamanda şu da var, Galatasaray hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Süper Lig'de bir mücadele veriyor.
And
Galatasaray'ın bu iki oyuncuya da ihtiyacı var.
Osimhen is the striker like me, because Galatasaray, they need one bigger striker who most like
Çünkü iki kulvarda mücadele vermek hiçbir takım için kolay olan bir şey değil. Ve Icardi tabii ki aynı zamanda çok zeki ve çok çevik bir oyuncu.
1 million, who running, who scoring. I think it's Osimhen is number one.
O da zekasıyla özellikle bu takıma çok büyük katkılar sağlayacak.
After
Fatih Terim'i sormak istiyorum. Aramızda baba oğul ilişkisi var demiştin. Yakın zamanda da sosyal medya hesabından onun doğum gününü kutladın. İletişiminiz hala devam ediyor mu? Buraya transfer olduktan sonra onunla konuşma şansın oldu mu?
No, no, no. Before I come here, I don't talk with Terim. I talk with Mert. It's the translator from Terim.
Ya hayır, açıkçası Amedspor'a gelmeden önce Fatih Terim'le bir görüşmem olmadı.
And Terim, yeah, is like father, bro, because
Ancak Mert ile görüştüm. Fatih Terim'in tercümanı olan Mert Bey'le görüştüm.
he's the one who believed me to bring me in Galatasaray.
Fatih Terim benim için bir baba figürü. Benim Galatasaray'a olan transferimde çünkü bana çok inandı.
I can say
Bugün beni bu ligde herkes tanıyorsa, benim futbol kariyerimde büyük yerlere geldiysem bunun sebebi Fatih Terim'dir.
if everybody is today know me well, it's about him, because he bring me in Galatasaray.
O Galatasaray'ın başındayken, ben orada oyuncuyken ona baba gibi bir saygı duyardım.
He believed me. He talked with me like father.
Bütün oyuncular da ona bir baba figürü gibi saygı duyardı.
I respect him a lot.
Kendisi de oyunculara çok saygı gösterirdi ve sevgiyle yaklaşırdı.
So every player respect him because he respect the player.
Benle bazen İtalyanca konuşurdu, birbirimize şakalaşırdık.
He talk with the player. He have good relation with every player who work with him.
Benle olduğu kadar diğer bütün oyuncularıyla da şakalaşırdı. Çünkü hepimize aynı sevgiyi gösterirdi.
I like him <laughs> in the beginning he speak Italian with me, everything, he joke.
Ben Fatih Terim'i çok seviyorum. Hatta Tanrı'ya ona bir 100 yıl daha ömür vermesi için dua ediyorum.
So
Çünkü o çok iyi bir insan ve iyi bir hayat hak ediyor.
I love him because
Henüz 33 yaşındasın. Futbolda emeklilik yaşı çok ilerledi. Şu yaşıma kadar oynarım diye bir hedefin var mı?
Yeah, before I say, okay, I will play until 37. I say like that because it's up to you, up to your body, depend your body, how your body going, if you work, if you have love working, play football.
Evet, eskiden bu soruyu sorsaydınız direkt 37 derdim. Çünkü şu an tabii ki insan vücuduna bağlı, çalışma seviyene bağlı, futbolu ne kadar sevdiğine bağlı, motivasyonuna bağlı birçok değişken var.
And I love to play football. I love to work always.
En önemli şey aslında çalışmak.
If you look my body, I look like 29, 28.
Vücuduma aslında ben baktığım zaman vücut yaşım olarak 28-29 yaşında görüyorum kendi vücudumu.
So Cristiano Ronaldo is playing now, have 14 years.
Ve bu şekilde devam edersem aslında 40 yaşına kadar futbol oynamaya devam edebileceğimi düşünüyorum.
I think I can play 37. I want my opinion, but depends.
Şu anki düşüncem tahminimce 37'yi görürüm.
Maybe after 2 years, I say no, I go back to my home, enjoy with family, enjoy the life.
37 yaşıma kadar oynarım. Ama tabii ki hayat bu. Belli olmaz. Belki bir yerden sonra futbolu bırakıp hem ailemle beraber aile hayatıma dönüp hayatın tadını çıkarmak için tekrar öyle bir yola yönelebilirim.
But my opinion is going to
Ama baktığım zaman 36-37 yaşına kadar futbol oynayabileceğimi düşünüyorum.
6.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Futbolu bıraktıktan sonra saha içinde kalmaya devam etmek istiyor musun? Yoksa uzun bir tatil seni mi bekliyor olacak?
I will be manager. Yeah. I will continue to follow the football. I want to help a young player from Africa, from Senegal.
Futbolu oyunculuk kariyerim bittikten sonra menajer olmayı düşünüyorum aslında.
So to bring some player, to
Çünkü futboldan uzak kalmak hiç istemiyorum. Afrika'dan, Senegal'den özellikle genç yetenekli oyuncuları bulup onları başka takımlara götürmek istiyorum.
try to test something, this I want to do. So I can leave football because I love football.
Bazı takımlara denemeye ya da götürmek istiyorum.
After
Futbolu çok seviyorum. O yüzden futboldan uzak kalmaya niyetim yok.
when I come retirement from football, I continue like that.
Bu şekilde yoluma devam etmeyi düşünüyorum.
beIN Sports ekranlarında özel röportaj konuğumuz Amedspor'un yıldız ismi Mbaye Diagne'ydi. Kendisine ve Amedspor'a çok teşekkür ediyoruz. Başka röportajlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.